Merhaba arkadaşlar, ben Kuzen Gamer'dan Enes. Bugün sizlere nasıl video çekeceğinizi göstereceğim. İlk önce programı indirmek için, aman programı açmak için elbette internetten indiriyorsunuz programı. İndirdikten sonra eğer nereye indirdiyseniz programı açıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kapatıyorsunuz, bu önemli değil, onu boş verin. Ondan sonra video çekmek istediğiniz zaman record tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra bu çerçeve gibi bir şey çıkıyor. Bu video çekeceğiniz alanı belirleyecek. Ondan sonra fareyle bıraktığınız zaman video çekecektir. Durdurmak isterseniz pause tuşuna basıyorsunuz. Devam ettirmek isterseniz gene record tuşuna basıyorsunuz. Videoyu tamamlamak için stop tuşuna basıyorsunuz. Ve böyle küçük bir yardımcımız geliyor yanınıza. Programın ismini değiştiriyorsunuz. Ama videonun ismini değiştiriyorsunuz. Ve nereye yüklemek isterseniz buradan ayarlıyorsunuz artık. Ondan sonra save yapıyorsunuz arkadaşlar. Videoyu eğer beğenirseniz ondan sonra devam ettirirsiniz. Ama videoyu beğenirseniz kalır, beğenmezseniz silersiniz. O size kalmış. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kuzen Gamer'dan bu kadar. Abone olmayı unutmayın.